Herkese merhaba. Bugünkü konumuz büyük devrimler yerine ufacık adımlarla gelen o müthiş gelişim felsefesi, Kaizen. Haydi konuya direkt dalalım. Şimdi hepimiz şu durumu yaşamışızdır, değil mi? Şirkette her şeyi kökünden değiştirecek, devrim yaratacak o büyük, iddialı proje duyurulur ama sonra ne olur? Genellikle puf, söner gider. Peki ama neden? Aslında tepeden inme bu devasa değişikliklere karşı durmamızın son derece insani, son derece anlaşılır nedenleri var. Harvard'dan Profesör Rosabeth Moss Kanter'in de söylediği gibi işin özünde bir kayıp hissi var. Neyi kaybediyoruz? Kontrolü, alıştığımız düzeni, konfor alanımızı, hatta ben bu işi biliyorum hissini, yani büyük değişim bize kendimizi tehdit altında hissettiriyor. Peki bu devrimsel değişim madem bu kadar zor, elimizde başka ne var? Alternatifimiz Kaizen adıyla bildiğimiz bir Japon felsefesi. Kaizen dediğimiz şey öyle tek seferlik, kahramanca bir atılım değil. Hayır, bu bir sistem, bir zihniyet. Her gün ama her gün bir şeyleri bir tık daha iyi yapma sanatı. Şimdi bu slayttaki karşılaştırma çok ama çok önemli. Bir yanda riskli, her şeyi yıkıp yeniden yapan devrimsel bir yaklaşım var. Diğer yandaysa Kaizen'in o sakin, istikrarlı, evrimsel adımları. Yani hadi her şeyi atalım, baştan yapalım demek yerine mevcut sistemi nasıl daha akıllıca ayarlarız diye soruyor. Bu aslında çok temel bir kural, değil mi? Anlamadığınız bir şeyi iyileştiremezsiniz. İşte bu yüzden Kaizen'de ilk ve en kritik adım işlerin aslında nasıl yürüdüğünü net bir şekilde görmek. Bu da bakış açımızı değiştirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Yani olay şu departman ne yapıyor, bu departman ne yapıyor diye dikey düşünmek değil. Olay işin bir müşterinin talebiyle başlayıp ona değer sunarak bittiği o yatay akışa odaklanmak. Ve bu işi yapmak için de elimizde harika araçlar var. İster değer akış haritasıyla on bin metreden bakın, ister bir akış şemasıyla mikroskop altına alın. Amaç hep aynı, görünmeyeni görünür kılmak. Harika, artık sürecimizi görebiliyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? İşte Kaizen burada devreye giriyor ve bize o küçük ama etkili kazanımları elde etmek için basit ama çok güçlü araçlar sunuyor. İlk ve en temel araç, israfı fark etme becerisi. Bakın, bir aktivite zaman, para, enerji gibi kaynakları tüketiyor ama müşteriye zerre kadar değer katmıyorsa o aktivite israftır. Bu kadar basit. Genellikle de tam gözümüzün önünde durur. İşte karşınızda en meşhur sekiz israf türü. Bunları sadece fabrikalarda düşünmeyin, ofis hayatımızın tam ortasındalar. Mesela bekleme. Bir yöneticiden onay bekleyen o e-posta, işte o tam bir bekleme israfı. Ya da fazla işlem. Kimsenin okumayacağı kadar detaylı bir rapor hazırlamak. Veya hareket. Sırf dosya dolabı odanın öbür ucunda diye sürekli kalkıp yürümek zorunda kalmanız. İşte bu tür israfları avlamaya başladığınızda verimlilik kendiliğinden artıyor.
Peki bir sorun bulduk diyelim, hemen çözüme mi atlayacağız? Hayır. Kaizen diyor ki, dur, önce kök nedeni bul. Bunun için de neden sonuç ya da daha bilinen adıyla balık kılçığı diyagramı gibi araçlar kullanıyoruz. Bu araç bir ekibin oturup bir sorunun olası tüm nedenlerini beyin fırtınasıyla ortaya dökmesine yardımcı oluyor. Bu metafor harika, değil mi? Amaç kılçığı temizlenmiş bir balık ortaya çıkarmak. Yani diyagramda belirlediğiniz her bir kılçığı, yani soruna yol açan her bir faktörü tek tek ele alıp çözmek. Ta ki geriye sadece sorunun çözülmüş hali kalana kadar. Tamam, bir sürü fikir ürettik. Harika. Ama şimdi de analiz felci dediğimiz o tuzağa düşme riski var. Yani o kadar çok seçenek var ki nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. İşte bunun için de basit bir önceliklendirme yöntemine ihtiyacımız var. İşte o yöntem de pik şeması. Çok basit bir mantığı var. Fikirlerinizi iki eksende değerlendiriyorsunuz. Uygulaması ne kadar kolay ve getirisi ne kadar büyük. Bizim odaklanmamız gereken yer neresi? Tabii ki sağ üst köşe, uygula kısmı. Yani hem uygulaması kolay hem de getirisi büyük olan o hızlı kazanımlar. Bunlarla başlayarak momentum yaratıyoruz. Peki tüm bu küçük adımlar, bu küçük kazanımlar birikince ne oluyor? İşte Kaizen'in asıl sihri de burada, o birikimli etkisinde ortaya çıkıyor. Şunu netleştirelim. Kaizen, tepeden inme stratejilerin yerini tutmaz. Tam tersi, onu tamamlar, ona hayat verir. Yönetim, geminin hangi yöne gideceğini, yani vizyonu ve hedefleri belirler. Sahada işi bizzat yapan ekipler ise Kaizen araçlarıyla o hedefe ulaşmanın nasıl daha verimli, daha akıllı yollarını bulur. Mükemmel bir ortaklık, değil mi? Özetleyecek olursak, Kaizen aslında bir zihniyet meselesi. Sadece kendi işinize değil, resmin bütününe bakma alışkanlığı. En iyi fikir benden çıkar demeden herkesi dinleme kültürü, devrimler peşinde koşmak yerine küçük ama sürekli kazanımlara odaklanmak ve tabii ki israfı her nerede görüyorsak onu yok etme kararlılığı.
Ve nihai hedefte tam olarak bu aslında. Organizasyondaki o kritik kitle, yani insanların önemli bir kısmı, işler burada böyle yürür şeklindeki o eski inancı bırakıp her şeyi her zaman bir tık daha iyi yapabiliriz inancını benimsediğinde, işte o zaman kültür gerçekten değişmiş demektir. İşte size bugünden kalan soru da bu olsun. Büyük planları, devrimleri bir kenara bırakın. Sadece yarın, evet sadece yarın, işinizde veya hayatınızda iyileştirebileceğiniz o küçücük tek bir şey ne olabilir? İşte Kaizen tam da bu. Küçük başlayın, yolun kendisi bu.